Selamlar. Bugün BESYO öğrencisi olmak isteyenlere yönelik bir video çekeceğim. Bu bölüm içeriğinden bahsedeceğiz. Bölüm hakkındaki detayları vereceğiz. Hem internetten bulabileceğiniz bilgiler olacak hem de bir BESYO öğrencisinin gözünden size bölümü tanıtmaya çalışacağım. Soruları şu an son sınıfta olan bir arkadaşımız cevapladı. Sağ olsun çok samimi cevaplar verdi. Çok keyifli oldu onunla sohbet etmek. Ona da teşekkür ediyorum buradan. Tabii ki çalışanlarla bu bölümü okuyanlar arasında epey fark var. Yani BESYO öğrencisi olduktan sonra, mezun olduktan sonra iş sürecinde olan insanlarla öğrenciler arasında epey fark var. Ama biz şimdi bir öğrencinin tecrübelerini öğreneceğiz. Ondan sonra beden eğitimi öğretmenleriyle ilgili bir video da çekmeyi düşünüyorum. Orada da belki bu bölümden mezun olanların tecrübelerinden ve iş hayatındaki gözlemlerinden bahsedebiliriz. Şimdi biraz BESYO bölümünü tanıyalım. Bakalım nasıl bir bölümmüş, içeriği nasılmış, avantajları ve dezavantajları nelermiş. Her zamanki gibi çok uzatmadan soruları okumaya başlıyorum. İlk sorumuz BESYO bölümünün içeriği ve dersler hakkında genel bilgi vermesi şeklindeydi. Şöyle bir şey söyledi. Bölüm içeriğini uygulamalı ve teorik dersler oluşturuyor. Teorik derslere fizyoloji, anatomi, egzersiz ve beslenme, antrenman gibi dersler, uygulamalı derslere yüzme, jimnastik, basketbol ve futbol gibi dersler örnek olarak gösterilebilir. İkinci sorumuz BESYO öğrencisi olmak için üniversiteye hazırlık aşamasında nasıl bir çalışma programı hazırlamak gerekir? Kendi tecrübelerinden bahsederek şu şekilde cevapladı bu soruyu. İlk aşamada temel yeterlilik sınavına düzenli bir çalışma programı hazırlayarak çalıştım. Ve sonra 4 aylık bir antrenman sürecim oldu. Antrenmanın ilk aylarında koordinasyon yükleyip parkurlara hazır hale geldim ve ikinci ay parkur aletleriyle tanıştım. Üçüncü ayda tekniği öğrendim ve parkura çıkarken zamanlamayı en aza indirmeye yönelik çalışmalar yaptım. Son ayda öğrendiklerimi pekiştirmek adına her gün tekrarladım ve üniversiteler parkur sınavını açıkladıktan sonra birkaç üniversitenin parkur sınavına girdim. Aslında bu yetenek sınavlarında şöyle bir mantık var. Ben de güzel sanatlar mezunu oldum ve konservatuvar sınavlarına girdiğim için biliyorum. Üniversiteleri yakından takip edersiniz. Yetenek sınavı takvimini açıklayan üniversiteleri özellikle hangisini düşünüyorsanız, hangi üniversitede öğrenci olmayı düşünüyorsanız onu yakından takip edersiniz. Ve birden çok üniversitenin yetenek sınavına girebilirsiniz. Tabii ki tarihler çakışmadığı sürece. Bazı üniversiteler aynı gün sınav yaptığı zaman herhangi birini seçmeniz gerekebiliyor. Yani tercih yapmanız gerekebiliyor. O da birkaç tane sınava girmiş. Yani tek bir üniversitenin sınavına girmemiş. Bundan bahsetti. Üçüncü soru, BESYO öğrencisi olmak için hangi sınavlara ve mülakatlara girmek gerekir? İlk yapılması gereken YKS sınavının birinci oturumu olan TYT sınavına girmek.
Daha sonra seçilen üniversitelerin yetenek sınavını takvimini takip ederek yetenek sınavlarına girmek gerekiyor. Aslında bu puanlar internette yazıyor. Yani bunları bulmak mümkün. Yetenek sınavının içeriği de zaten çoğunuz biliyorsunuzdur parkurdan ve BESYO öğrencilerinin yapmaları gereken, yani parkuru birçok insanın bildiğini düşünüyorum. Bu polislik sınavlarında da olan parkurdan bahsediyoruz. Yani benzer tabii ki. Bu yetenek sınavında bu. Zaten üniversite sınavından bahsetmeye gerek yok ama yetenek sınavlarına girecek olan öğrencilerin YKS'nin ilk oturumuna girmeleri yeterli oluyor. Yani diğer oturumlara girmelerine gerek kalmıyor. Bunu zaten daha detaylı bir araştırmayla öğrenebilirsiniz. Bu önemli bir soru aslında. BESYO öğrencisi olmak için yazılı sınavdan, yani üniversite sınavından ve yetenek sınavından en az kaç puan almak gerekir? Son zamanlarda baraj puanının da kaldırılması belki kafa karışıklığına neden olur ama beden eğitimi öğretmeni olmak isteyenlerin ilk 800 bine girmesi gerekiyor. Ancak bu çoğu zaman yeterli olmadığı gibi sıralama her yıl değişiyor. Tabii biliyorsunuz bundan önce baraj puanı 150'ye kadar düşmüştü. Sonra kaldırıldı sanırım tamamen. Öyle bir şeyler oldu bir ara. Şu an ne durumda ben de çok iyi bilmiyorum ama 150'yi mutlaka geçmek gerekiyor. Yani şansın yüksek olması için. Hatta çok daha yüksek bir puan almak çok daha iyi üniversitelerde okumalarına neden olur dedi. Yani bunu zaten söylemeye gerek yok ama mutlaka en azından 200 almanız lazım. Şimdi 200 almak gerekir dediğimiz zaman yetenek sınavına girmeyen insanlara 200 çok az gibi geliyor. Ama Güzel Sanatlar Lisesi'nden mezun olup işte konservatuvar sınavlarına girenler, resim bölümünden, müzik bölümünden ya da BESYO bölümüne girecek olan öğrencilerin 200 almaları, hatta 200'ü geçmeleri yüksek bir puan olarak görülüyor. Çünkü bu yetenek sınavlarıyla öğrenci alan üniversitelerdeki içerik bellidir. Güzel Sanatlar Lisesi'nde öğrenilen dersler, görülen dersler bellidir. Yani Anadolu liselerinde ve düz liselerde olan birçok ders yoktur. O yüzden aslında başkalarına az gelen puanlar bu bölüm öğrencileri için çok olabiliyor. Beşinci soru, BESYO öğrencisi olmanın şartları nelerdir? Aslında pek bir şartı yokmuş. Yani yazılı sınavdan ve yetenek sınavdan geçmek yeterli oluyormuş. Özellikle atik ve spor yapmayı seven insanların yetenek sınavında şanslarının yüksek olduğundan bahsetti. Kendi görüşlerinden bahsetti biraz. Çok uzamaması için ben kısa kestim tabii ama örneğin aslında sporla pek ilgisi olmayan bu ham dediğimiz, hamlaştık deriz ya spor yapmayınca, aktif olmayınca. Bu insanların yetenek sınavında çakıldıklarından bahsetti. Özellikle antrenman yapmayanlar, hızlı olamadıkları için, hızlı davranamadıkları için, sporla iç içe olmadıkları için yetenek sınavlarından feci puanlarla kalabiliyorlarmış. Hızlı bir şekilde parkuru tamamlamak ve kesinlikle çok atik olmak gerektiğinden bahsetti.
Bu yüzden ilk şartın bu olduğunu söyledi. Yani sporla iç içe olan insanların her zaman şansının daha yüksek olduğundan bahsetti. BESYO öğrencisi olmanın avantajları neler diye sordum. Daha sağlıklı ve dinç hissetmeye katkı sağlıyor dedi. Sürekli aktif olduğunuz için sıkılmaz ve aktivitelerden keyif alırsınız. Tabii bu biraz da öznel bir şey. Belki herkes çok da keyif almaz bu aktivitelerden ama bölümü okuyorsanız tabii ki keyif almak biraz zaruri hale geliyor. Şöyle bir şey söyledi. Ben üniversiteye başladığımdan beri hiç olmadığı kadar sosyalleştiğim ve bölümdeki arkadaşlarımda da aynı durumu şahit olduğum için BESYO öğrencilerinin bu açıdan avantajlı olduklarını söyleyebilirim. Yani çok iç içe oluyorlarmış ve sosyalleşmemek elde değilmiş. Öyle şeyler söyledi. BESYO öğrencisi olmanın dezavantajları neler diye sordum. Son zamanlarda meslekten şikayet eden insanların sayısı çoğalsa da bölüm genel olarak eğlenceli olduğu için benim açımdan pek bir dezavantajı yok dedi. Bu yüzden buraya bir şey yazamadık. Yani dezavantaj olarak bir şey gösteremedik. BESYO mezunları ne iş yapar ve nerelerde çalışırlar diye sordum. Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmen olarak ya da Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda çalışabilirler. BESYO mezunlarının çoğu antrenörlük yapmayı ve spor salonlarında çalışmayı tercih ediyor. Yani çoğu özel sektörde aktif hale geliyormuş. Antrenörlük ve yöneticilik okuyan öğrencilerin formasyon avantajı da bulunuyor. Yani 4 yılın sonunda bir senelik formasyon sürecini tamamlayarak öğretmen olabiliyorlar. Son olarak BESYO bölümünü önerir misin diye sordum. Her ne kadar keyifli bir bölüm olsa da son 4 yıldaki değişiminden dolayı pek öneremem dedi. Çok uzun bir video olmayacak. Bu iyi. En azından izlerken sıkılmazsınız. Aslında çok daha detaylı olmasını isterim videoların ama çok uzatmak istemiyorum. En azından ön bilgi olarak, bunları ön bilgi olarak kabul edin. Ve şu açıdan bu videoları çekmeyi seviyorum. Bölümde okuyanların ya da bahsettiğimiz mesleği icra edenlerin katkıları çok fazla oluyor bu tür videolarda. Yani tecrübelerinden bahsetmeleri yol gösterici oluyor. Elbette bunlar öznel, herkes için geçerli olmayabilir, çok farklı şeyler söyleyebilir farklı insanlar ama en azından bunlar size yol gösterir. Bu bölümü okumak istiyorsanız zaten sporla iç içe olmanız gerektiğini söylememe gerek yoktur sanırım. Yalnız spor sadece BESYO öğrencisi olmak için değil, sağlıklı olabilmek için de çok önemli. Erken yaşlarda damar tıkanıklığı ve benzeri sağlık sorunları yaşamamak için aktif olarak haftanın birkaç gününü spora ayırmanız çok daha iyi olur. Ben de öyle yapıyorum. Siz de öyle yapın. Genç yaşta çökmeyelim hemen ve saçma sapan hastalıklara yakalanmayalım. Çok teşekkür ediyorum bana yine vakit ayırdığınız için. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.